Öncelikle Ahbap Gazetesi'ne üreticinin sesini duyurduğu için teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Sosyal medyada bir paylaşımda bulundum. Bize yılbaşından önce hükümet edenler ve kurumdan, Binboğa kurumundan ve hükümet edenlerden en geç Şubat ayı içerisinde üreticinin ödemesinin yapılacağı yönde bir beyanatta bulundu. Bunun üzerine de biz çıktık, her türlü eleştiriye rağmen, üreticilerin eleştirilerine rağmen hak etmedikleri halde hükümet edenlere teşekkür de ederek bir açıklamada bulunduk. Ancak bugün geldiğimiz noktada yine Binboğa yöneticileriyle yaptığım görüşme ışığında bize bu ödemelerin gecikeceğini, kurumda para olmadığını, kurumun bir şeyler üreterek para kazanarak bize ödeme yapacağı, yani benim aklıma direkt Nasrettin Hoca'nın yapmış olduğu bu tiken ekme muhabbeti aklıma geldi. Hani işte tikene ekeyim de yünler toplansın, yünü eğerim falan muhabbeti aklıma geldi. Böyle bir durumu ben e, üreticiler adına kesinlikle kabul edemem. Hükümet ettiğini iddia edenler, bu ülkenin geleceğine planlayarak güzel işler yaptığını iddia edenler, ben burada size göstermek istiyorum. Geçen seneki ürünler hala dalında. Genç bir e, fidanlıktayız şu anda. Yeni ürünler de üzerinde, eski ürünler de üzerinde. Bu hem üreticinin hem ülkenin geleceğini çalmaktır. Bunun adı düpedüz hırsızlıktır. Ve biz bize verilen sözleri yerine gelmeyeceğini de biliyoruz. Şu saatten sonra benim e, hükümet edenlerden veya ettiğini sananlardan herhangi bir beklentim yok. Bize çerez parası vermelerine de ihtiyacımız yok. Bizden aldıkları ürünü üreticinin ve bu ülkenin hem umudunu hem de geleceğini çaldıklarını yüzlerine söylemek de istiyorum. E, bunların yaptığı düpedüz insan umudunu çalarak ülkenin geleceğini bitirmektir. Yeni ürün, yani olgunlaşmış harıp koyu renkte, siyah ve kahve renkte olur. Yeni üründe yeşil renkte olur. Baklalar daha oluşmamış. Bu diğeri de oluşmuş hali. Bu harubun hasadını Ağustos ayı içerisinde kırk kırk beş derece sıcaklıkta yapıyoruz. Şu anda Şubat ayı içerisindeyiz. Görüyorsunuz pardösülerle bile üşüyoruz. Kaç ay geçtiğini, bu üreticinin neler çektiğini ve bunları hak etmediğinin en büyük göstergesi olduğuna inanıyorum ben. Te- Ağustos sıcağında biz bu ürünleri topladık ve teslim ettik. Siz bu ürünlerin e, ödemesini bu soğuk günlerde belki bir üreticinin içini ısıtır. Bu insanlardan, bu üreticilerin ücretlerinin ödemelerini bekledik bugüne kadar. Dediğim gibi üreticilerin beni yerden yere vurmasına e, dahi aldırış etmeden, madem ki çözüm olacak, çözüm üretecekler bu insanlar inancıyla ben sosyal medyadan da kamuoyunda da açıklama yaptım ki ve teşekkür ederek açıklama yaptım. Ama e, üreticilerimizin ne kadar haklı olduğunu e, yaşayarak bir kere daha tecrübe ettik. Şu saatten sonra ne bir hoşgörü ne bir sağduyu, hiçbir şey istemiyoruz, hiçbir şey beklemiyoruz da. Biz bu saatten sonra derhal ve ivedilikle meclisten harubun önündeki en büyük engel olan ihracat sorununu, bütün haldeki harubun e, yurt dışına ihracındaki engel sorununu bir an önce ortadan kaldırmalarını istiyoruz. Çünkü bunların yapabileceği hiçbir şey olduğuna inanmıyoruz ve biz bugünden itibaren gerek bireysel olarak gerek birlik olarak Biz gerekirse pekmez fabrikası kuracağız. Gerekirse bütün halde harubun yurt dışına ihracı konusunda girişimlerimizi hızlandıracağız ve gelecek sene için kendi göbek bağımızı kendimiz keseceğiz. Söyleyeceğim şu, amiyane bir tabir ama bunlardan ihsan beklemiyoruz, istemiyoruz da, gölge etmesinler bize yeter. Şimdi bu harupları görüyorsunuz. Genç bir fidanlık burada. İnsanlar bir umut ederek gelecekte bizim de bir söz hakkımız olsun diyerekten bu ağaçları diktiler. Fakat bu iki senedir bu beceriksizlerin yaptıklarından dolayı bakımlarını dahi yapmıyorlar. Kurumaya, kaderine terk edildi. Ürünleri dahi gelip toplamıyorlar. Bakın şu ağaçların hallerine. Şimdi bu ekranda gördüğünüz ağacımsı şey, bu hükümet edenlerin özellikle son iki üç yıldaki beceriksizliklerinden, tabii totalda elli yıldır aynı zihniyetler maalesef bizi yönetiyor ama son iki üç yıldaki verdikleri hasar bu boyutta. Bakımsızlıklarını görüyorum. Bunlar normalde budanması lazım. Diplerinin sürülmesi lazım ve çiçek gibi olması lazım bu ağaçların. Bu yöneticilerin istedikleri bunları evlerindeki, villalarındaki şöminelerde yakmak mı? Bunu mu istiyorlar yani bizden? Bunların hepsini keselim mi?